Kız bu ne? Ay tövbeler tövbesi, rujun etrafına bakın. Kız Dilara. Yarın akşam bir tane galaya davetliyim. Tabii orada rezil rüsva olmamak için yapacağımız makyajı falan bugün hazırlanacağız. Prova. Prova hazırlanması. Yani benimle hazırlanıyorsunuz ama aslında hazırlanmıyorsunuz. Bu bir harika. Bu bir harika. Sür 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 sür. Rezilliğim ortada canım. Acilen bu videoyu çekmem gerektiği için burayı dağınık bıraktım. Şu fondöteni kullanacağım. Bir fıs. Bu kadar. Bak şuraları dağıtmayı unutmayın. İki ton oluyor suratınız. L'Oreal Paris'in şu True Match Serum Concealer'ı. Yanur Omega beş. Yeter. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Harika. Bu sivilce nedir ya? Rezil rüsva olacak galalara. Kontür yapıyoruz aşkım. Tutuyorsun şu üstsüz da <laughs> Nivell'in şu allığını alıyorum. Göz altımızı çok hafiften sabitliyoruz. Çok az. Ay. Hayatta tek bir allık seçme şansım olsa şu sıralar bunu seçebilirdim. Makyajımı olabildiğince özensiz özenli. Biri beni durdursun. Bir aydınlatıcı süreceğiz ki geleceğimizi boş ver. Geçmişimiz bile aydınlanacak. Tanıştırayım.